Herkese selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Erdem? Işık takıyoruz. Evet arkadaşlar bugün buraya merdivenimizi koyduk. Bugün perdemize ışık takıyoruz arkadaşlar. Nasıl ışıklar gösterelim hemen. Nasıl benim doğum ışıklar? Benim de kullanmıştık bunu be, be, benim doğum günümde. Evet daha önce de kullanmıştık Erdem'in doğum gününde. Evet. Şimdi perdemize tekrar takmaya Aslası karar mi? verdik. O da kumanda serdim. Kumanda. Evet, kumandası. Evet. Tümanda. Arkadaşlar böyle kablosu tümanda. var, bir sürü led ışıklarımız var. Evet. Perdeye de nereden takılıyor göstereyim? Şuradan perdeye takıyoruz arkadaşlar. Bir de Her ya. taktığımızda bir tane böyle aşağı doğru sarkan ledler var. Aşağı doğru sarkacak. Evet, şimdi. Perdeye takmaya başlayalım. O merdiven iyi açılmamış. Düşeceksin sen şimdi biliyor musun? İn, in, in. Erdem, Erdem düşeceksin. Düşeceksin. Atla. Atla. Attım ya, attım ya. Tamam in hadi düşeceksin. Attım ya. Sen at ne Tamam in in İn, in. İyi takılmamış anneciğim merdiven. Evet arkadaşlar, takmaya başlayalım şimdi. Erdem kim takacak bunları? Ben mi anne, sen mi? Kim takacak sence? Evet arkadaşlar ben takıyorum. Erdem de aşağıdan bana yardımcı olacak. Nasıl olduğunu gösterecek, tutacak. Evet hadi başlayalım. Evet arkadaşlar perdemize taktık şu şekilde. Hepsini taktık. Şimdi şunları açıp yere sarkıtacağız ve perdemizi pencereye açacağız. Şimdi hepsini buraya topladım. Şu tüle olmadı arkadaşlar. Tülün Şuraları farklı olduğu için olmadı. İç perdesine taktım. Evet şimdi bunları açıp hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar. ışıklarımızı taktık. Şu şekilde yanıyor. Erdem nasıl oldu? Hı -hı. Hı? Şimdi... Değişik değişik yanıyor değil mi? Bak bir açılıp kapanıyor. Sonra yanıp yanıp sönüyor. Değişik değişik modları var arkadaşlar. Bakın şu an Yanıp yanıp sanıyor. Çok güzel oldu. Sence Erdem beğendin mi? Hı hı. Bak bakayım beğendin mi? Hı hı. <laughs> Hangi renk bu ışıklar? Sarı. Sarı ışıklarımız hazır. Ay şimdi çok güzel oldu Erdem. Wow. Evet böyle değişik değişik oluyor. Evet Erdem ne diyorduk? Sen bunu <laughs> olmayı alacaksın Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar like atmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay. Anne.